Selamünaleyküm arkadaşlar. Lokman Arıkan'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün köyümüzde e, yemek var. Yağmur duası yemeği. Hayır yemeği. Rabbim kabul etsin. Karşıda ta karşıda e, her çadır falan hepsi dökülmüş, serilmiş. Karşı yamaca gideceğiz inşallah. Sütçü beni alacak. Orada e, kazanlarla yemek yapıyor. Pilav döküyorlar. Etler dünden hazırlandı. Ve bu vlog benden gelsin Lokman'a. Hadi görüşürüz. Bize kolay gelsin.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'd, fe ibadallah. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum, veşkuruni ve la tekfurun. Lakin la insane kul ara'aytum in asbaha ma'ukum gavran femen ya'tikum bima'in ma'in ila ahiril. Aziz değerli kardeşler, ve okudum ayet-i kerimelerini
Yani olmaz ya, yağlı ya.
teşekkür ederim.
Oğlum neyle çekiyor bunlar?
He?
Allah semadan ve yerin altından kuyulardan suyu keserse size kim su verecek soruyorum. Kim su verebilir?
Evet, alalım.
Yağmurdan bir damla suyu yere devreye gücü yetmez. Çünkü Cenab-ı Hak
Lillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim diyoruz.
Geliyorum abi.
O dünyadayken Rahman sıfatını tecelliyatıyla
Dolanacağız.
Amin.
Amin.
Amin Rabbim. Bayanlara doğru gidelim.
Hmm. İsa abi için köyümüzün muhtarı. Bağırayım ki.
Köyümüzün muhtarı.
Bak.
Kadınlar ileri tarafta, galip yanına, kadınlar yana oturun da.
Yine konuşsun.
Hep o yanıyı doldurun yani.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Sizin de duanızı kabul etsin.
Sağ olun. Amin. Nereye gidelim?
Bayanlar şöyle alalım yerine.
Gel.
Kamera bir şeylerini çekin. Ha, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Geçmiş olsun abi. Allah iyilik versin.
Cübili çekmedin ki cübili.
Tamam, bu tarafı fazla gösterme. Fazla gösterme bu tarafı. Fazla gösterme tarafı.
Yüksel abay bir bulsa.
Başladı.
Başlayayım. Bak köyümüz için hayırlı bağıracağım mı? Hayırlı için bir pilav döküyoruz. Yağmurlar yağsın, kısmetler gelsin diye. Tüm köyleri okuduk. Başkanımızın hanımı, şu arkandaki başkanımızın hanımını çekebilirsin. Aha bak.
Yok ben değilim. Başka yok kızım, yok ben değilim.
O yüzden. Ondan sonra bütün altı yedi köy, çok köyleri okudular. E, diyeceğim bu kadar benim.
Yeşil topraklara bakın. Burada o kadar hemen Mehmet Akbar öyle diyor. Simsar tevhid kanı tutar topraktan. Yapay başı. Bizim
Vallahi
Değil ya.
Ceza, lafın dursun, görevini yap, görevini, laf dur. Piyadacı buyur. Siz şöyle buyurun. Piyadacı sen şöyle hala şöyle buyur. Sen görevini yap. Lafa tutma dedim mi? Görevini yap. Abi bacana.
Aynı masada. Şerife, hocanın kızı.
Namaza durdular.
Ya.
Video oğlum, video YouTube'a.
He, o da mı dövecek? Aziz'in halası şey. Halası olur, halası. Benim adamın halası.
Şükrü yenge. Şşş.
Baba bir. Anne. Umudun çöküyor. Hadi çek kuzum. Çek kurban olsun babaannem bebeğine.
Kapak fotoğraf alayım hadi.
Bak herkesi beni alma. Seni de alsın. Hayır beni alma. Sen. Babaanne ben çıkmak istemiyorum.
Tamam.
Abi beni çek.
Çektim anne, kaç kere çektim.
Onu da şuraya indirin.
Kolay gelsin. Selam aleyküm. Bereketli olsun.
E sen şimdi geleni de koyacaksın öyle. Yok. Yok. Ya Ali. Ali dediğini de tut. Ya abi ihtiyar olmasa ne olsun? Önce bir misafir var.
Ya tamam.
Ali ya.
İrfan sıradan bir öbür tarafına millete dağıt.
Kazanlarımız böyle pişer. Her sene Allah'ım kabul etsin.
İyi mi?
Götürün de suyu çeksin ecik.
Ne tarafa gidiyoruz?
Amcangilin oraya götürün.
Soldan gideceğiz abi. Gel.
Bereketli olsun, Allah kabul etsin.
Canım Allah razı olsun.
Döndü yenge.
Allah razı olsun.
Nasılsınız?
O da iyi
Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Olmuş mu bu da?
Kazanlarla bakın maşallah. Selam aleyküm. Selam. Nasılsınız? Hoş bulduk. Nasılsın yengeciğim? Eline koluna sağlık.
İyiler iyi geziyor, kötüler candan beziyor. Kimi okuyor, kimi yazıyor, kimi de ben gibi böyle zerre zerre geziyor.
Canım yengem. Rabbim iyilik sağlık versin. Eline koluna sağlık. Yağmur duası için bunlar arkadaşlar. Yengem e, köyün ahçısı. Çok güzel pişirir. Herkes etraf köylere de yapar. Maşallah. Hoş bulduk hala, nasılsınız? Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Geliyorum o tarafa. Lezzeti çok güzel olur. Dünden hazırladılar bunların etlerini, tek tek doğradılar. Dana kesilmiş. Koyunlar vermişler. Paralar da bizlerde de ikramlık yaptık. Bu da suyu. Kaynıyor burada. Şöyle bakınca kaç kazan olduğu belli oluyor. Allah'ım herkesin ne muradı varsa versin. Çok güzel. Biraz is koktuk ama.
Ya biriniz gelin de şunu şey yapalım ne? İlk önce o yandan başlayalım.
Oradan oradan ha oradan bak.
Almaya başladı mı? Oradan dolduruyor. Tamam. Şimdi
daha başlamadı, başlasın gitsin.
Bir tane bizim başkanla bir, bir grup adamlar gelecek.
Bir tava mı koyalım?
Bir tava koy. Bize oldu mu? Bize şimdi. Bana İshak aradı. Bir tava aman bozma. Misafir gelecekmiş ha.
Son
Belediye başkanı ne? Bacı da buraya gelecek.
Son sallanı mı yapalım? Son sallanı bir tane yapılacak. Bunu yapalım yoksa?
Onlar ücretli yiyeceğiz demişler.
Bunu mu? Tamam.
Dedi mi?
Pardon, pardon, pardon. Şu aşağı doğru kaşık yok.
Aha Ahmet kurban tamam. Erkeklerden başla bayanlardan
Yenge biz tava indiriyoruz bak. Biz tava indiriyoruz. Onu o zaman oraya söyleyeceğiz.
Onlar mı da?
Evet oraya söyleyeceğiz. Biz tava indiriyoruz.
Fevzi var başkanım, Fevzi var. Fevzi var başkanım.
Ya Fevzi hangini yapıyor? Adam tava indiriyor. Fevzi şunu teraziye.
Şimdi bir de tava işi bitince.
Fevzi şu taşı da getir.
Yoksa şimdi bir şey yaparlar.
Ver bir o taşı ver. Büyük taşı ver.
Evet.
Allah kabul etsin.
YouTube kanalımıza. Amin. Cümlemize elinize kolunuza sağlık. Rabbim kabul edenlerden eylesin.
Amin. Herkese afiyet olsun.
Amin.
Onu ona aktaramam abi.
Bez yok mu lan?
Sıcak bezine kal.
Bez ver bir tane.
Şuraya da. Buraya geçeyim mi?
Ondan neyi alıverin İrfan.
Acele et. Yavaş sakin olun.
Çok güzel görünüyor. Vallahi çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık. Pişirenin, getirenin, götürenin. Eli kolu ağrımasın. Sen ne diyorsun abicim?
Ne?
Konuşalım.
Ben sevmem pek konuşmayı.
Konuşalım abim, sohbet et.
Bunu doldur.
Mehmet biraz bunu bitsin ondan sonra
Ali.
Ahmet o saplıyı bana versen.
Olmaz diyorlar, kızıyor. O zaman gelin buraya iki
Sırayla, sırayla, kendilerine birini bitirin.
İki tane koy hadi, iki tane koy. Geç kalıyor, suyunu çeksin.
Ahmet, Ahmet gel gel.
Buradayım burada.
Hadi daldır daldır gönder ya. La sulu olsun diyorlar.
Şundan bir kepçe daha al abi. İrfan abi şundan bir kepçe daha koyun oraya. Çünkü o çekiyor.
Bir daha, bir daha, bir daha. Ahmet abi bir daha.
Ya git önündekini de at.
Ahmet'e dur.
Ya döneceğim kadın böyle olmaz bu ya. Çekil sen git işine bak ya.
Yo yo. Abi orada da. Koyun servisini yapın.
Çek. Çek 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 baba çek.
Şunda su var ama.
He? İki kepçe diyorlar abi. Yeter yeter. Yeter yeter. Yetmezse dağıtıyorlar abi.
Böyle ikramlıklar. Sinirleri alan gidiyor. Sinirleri alan büyüklerimizin masalara götürmek için.
Tamam öyle, ben yanlış anladım. Yok yok yok.
Afiyet olsun. Pilavımız geldi. Buyurun. Yengeciğim afiyet olsun.
Yapanların ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yağmur duası pilavı.
Amin inşallah. Rabbim güzel yağmurumuz olur.
Herkese kısmet olsun.
Bol bereket olur. Amin inşallah. Herkes yiyen gidiyor. Herkesin eline koluna sağlık. Böyle çok güzel. Köyümüzde her sene adetimiz böyle. Hocamız bol dua etti. Rabbime hamdolsun. Nasılsın ablacığım? Afiyet olsun.
Çok kalabalık. Çok kalabalık.
Hadi çık. Çık, çık, çık. Yeter gayrı. Saat yedi oldu. Çık. Hadi tek. Evet dostlar, bugün de akşama ettik. Evet arkadaşlar. Bugün ne yaptık diyeceğiz. Bugün ben davardaydım. Davarımızı güttük. Ee, yalnız bugün bizim Ücret e, mahallesinin, Ücret köyünün e, yağmur duası vardı. Yemekli. Ee, onları bugün oraya gidemedim ama e, eşim Ayşe Arıkan ve yeğenim e, Umut Ünal çekimleri yaptı. Rica ettik onlardan. Sağ olsunlar, beni de kırmadılar. Güzel bir çekimlerini yaptılar. Ee, şimdi e, akşamleyin bakacağım. Onları ayarlayacağım. Allah izin verirse yükleyeceğim. Ee, bizim genelde hemen hemen her sene verilir. İşte koyunu olan koyun verir. Kuzusu olan kuzu verir. Ee, hiçbir şey olmayan e, maddi yönden yardım eder. O da olmayan e, bedenen yardım ederler. Bu şekilde imece bir şekilde Ücret Mahallesi'nin e, yağmur duası olur. E, sağ olsun burada da yine muhtarımız başta olmak üzere e, önder oldular. Büyüklerimiz, köyün ileri gelenleri e, önder oldular. Bugün bu senede yağmur duamızı şükür olsun, şükürler olsun yaptık. Allah'ım inşallah rahmet ve bereketini e, Türkiye'mizin üstünde eyler. Onun için e, Kapanışı da bana kaldı. Kapanışı da ben yapıyorum arkadaşlar. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Bir de bin kere bu işler olacak. Birlik beraberliğimizin ne kadar kuvvetli olduğu, ne kadar güçlü olduğunu. Evet, bu gibi e, etkinliklerden e, belli oluyor arkadaşlar. E, vallahi şimdi e, Şehit Halil Ünal ve e, şehit e, çocuklarımızın e, hatıra ormanı var. Biliyorsunuz, bunun da videosunu çekmiştim ben sizlere. Orada hemen onun e, çamlığın altında yaptılar. E, bayağı e, kalabalıktı. Yani bilmiyorum ne kadardı ama orasını komple doldurdular. Tekrar emeğe geçen herkesten e, herkese çok teşekkür ediyorum. Allah bir de bin kere razı olsun herkesten. E, bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.